Dört bir yanına gidenler ne murad ediyorlar?
Allah, Subhanallah demek lazım. Hocam ağzınıza, yüreğinize, kaleminize de sağlık. Rabbim Celle Celaluhu Ali İmran suresinde aslında bize bize anlatıyor. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. Siz insanlık için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Neden? Te'murûne bil ma'ruf. Çünkü iyiliği emredersiniz. Ve tenhevne anil munkar. Ve siz kötülükten alıkoyarsınız, kötülüğe de set olursunuz. Ve dahi ve tu'minûne billah. Ve siz Allah'a iman edenlersiniz. Rabbim Celle Celaluhu bizleri bu zümreden eylesin.
Amin.
En hayırlı olabilenlerden eylesin.
Amin ya.
İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çehresinde, çevresinde, tabiri caizse dizinin dibinde durmak belki de onlar için daha evladı, daha eftaldi. Ama onlar bu ayetin vesilesiyle en hayırlı olmayı arzu ettiler ve bunun için bedel ödediler, fedakarlık gösterdiler. Ve Allah'ımız Celle Celaluhu bugün için bizlere Kur'an-ı Kerim her zaman diri, El-Hayy olanın kelamı olduğu için dipdiri bu yüzyılda da bizlere sesleniyor. Şöyle buyuruyor Celle Celaluhu: "Ve cahidu fillahi hakka cihadih." Allah yolunda hakkıyla mücahede ediniz. Huve citebâkum, o sizi seçti. Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Ve dinde size herhangi bir yük yüklemedi. Yani siz seçildiniz, Allah yolunda mücahede edin ama zannetmeyin ki bu bir yüktür. Tam aksine bu bir ecirdir, bu bir karşılığı ahirette görseniz tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz o şehadettir. Millete ebikum İbrahim. Hani hocam tabiri çok enteresandı. İnsan kardeşimizdir. Ben bunu hiç daha önce duymadım. Evet. Millete ebikum İbrahim ve atanız babanız İbrahim'in dini olarak. Sonra huve semmâkumul muslimin. O Allah ki Celle Celaluhu bizleri Müslümanlar olarak isimlendirdi. Bu kimlik mi arıyorsun? Ben kim miyim? Huve semmâkumul muslimin. İşte ben, ben Müslümanım. Ve ene minel muslimin. Peygamberlerin birçoğunun ifadesidir Kur'an'da. İşte bugün de daha önce de sizi Allah Müslümanlar olarak, kendisine teslim olanlar olarak ne yaptı? İsimlendirdi. لِيَكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Seni de onlara şahitçi kıldı ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Aleyhisselatü vesselam.
Ama bugünün ilacını Allah Celle Celaluhu bizlere son ayetin ifadelerinde bizlere aktarmış.
فَاَقِيمُوا الصَّلَاةِ وَآتُوا الزَّكَاةِ وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ. Namazı ikame edin, zekatı hakkıyla verin ve Allah'a sımsıkı bağlanın. Allah'a sımsıkı sarılın. Kur'an'da iki ifade. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Yine Ali İmran suresinde. Bu ise okumuş olduğum Hac suresinin son ayeti. وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ. Allah'a sımsıkı sarılın. Neden? Huve mevlâkum. Sizin yardımcınız, Mevlanız, dostunuz Allah'tır Celle Celaluhu. Odur. فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. O ne güzel dosttur, o ne güzel yardımcıdır. Bugün biz Gazze'deki kardeşlerimizin ağzından ne duyuyoruz? Neden biz Allah'ım, niçin biz Allah'ım değil? Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor onlar. Hepsi bir bir şehadete yürürken dünyanın farklı coğrafyalarında insanlar aslında onlar ölürken veya zahiren ölmüş gibiyken binlerin imanına vesile oluyorlar. Ben hafta sonu Hollanda'daydım. Ee, Pazar günü hani insan kardeşlerimiz dedi ya, yani görseniz ahvali dersiniz ki yani bittik biz, yandık, ama onlar Filistin bayraklarını almışlar. Free Free Palestine diye Hollanda'nın sokaklarını inletiyorlar. Özgür Filistin, özgür Filistin diye. Baktım ki Müslümana benzeyen çok az insan var aslında orada. Yani insan kardeşliğinin bir aslında vicdanın haykırışı, bütün dünya ne dedi?
Uyanması.
Ya bu işte bir terslik var. Ve şu anda ben ihtida grupları, ihtidadan sorumlu olan arkadaşlarımızla ben e, diyaloğa girdiğimde Ahmet Hocam ne diyorlar biliyor musunuz? Bizim beş yıldır aldığımız rakamlar belki de beş ayı aştı. beş ayda daha fazla insan Müslüman oldu Avrupa'da.
Müslüman oluyor. Müslüman oluyor.
Ee, Kur'an'ın baskıları bitiyor, tercümeleri bitiyor, tercüme, tercüme edilen kitaplar. Baskı makinalarımızı diyor iki katına, üç katına çıkardık. Çünkü insanlar her gün online olarak sipariş veriyorlar. Niçin? Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedirten şeyi aramak için.